Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün on iki Kasım iki bin yirmi Perşembe günü A yüz bir'de satılma ihtimali yüksek olan aktüel ürünleri sizlerle paylaşacağız. İlk ürünümüz çokça satılan ve hanımların da çokça rağbet gösterdiği Arzum mini fırın. Hem özellikleri hem kapasitesiyle hem de uygun fiyatıyla çokça satılan ürünler arasındadır. Bu ürünün yine on iki Kasım'da A yüz bir'e gelme ihtimali yüksek ürünler arasındadır. Bir başka ürünümüz ise lisanslı kupa bardaklar. Adet fiyatı olarak dört lira elli kuruş olarak ortalama fiyata sahip ürünler yine çokça tercih edilen ürünlerin başında yer almaktadır. Bir diğer ürünümüz ise yine ev ve banyo aksesuarları, işlevleri yönüyle hayatımızı kolaylaştıran aletlerdir ve uygun fiyatı adet başı ortalama on lira gibi bir fiyattan on iki Kasım iki bin yirmi Perşembe günü A yüz bir'de satılacağını düşündüğümüz ürünler arasındadır. Bir başka ürünümüz ise yine yorumlarda hanımların çokça istediği ayaklı kapaklı cam fanus. Bu ürünün de ortalama yirmi beş ile otuz lira arasında A yüz bire gelme ihtimali yüksek ürünler arasındadır. Sıradaki ürünümüz ise Cubes'ın terapi serisi saç fırçası. Bunlar da yine çokça hanımların istediği ve satılan ürünler arasındadır. Bir başka ürünümüz ise geleceğini düşündüğümüz Kiwi ya da başka markanın Tefal, Fakir olabilir. Ütüsünü geleceğini düşünüyoruz. Ütülerin ise çok pahalı olmayacağını, ortalama bir fiyatta en fazla yüz elli liraya kadar çıkabileceğini düşünüyoruz. Hem kaliteli hem de özellikleri iyi ütüler getirdiğini söyleyelim A yüz bir'in. Biz de on iki Kasım iki bin yirmi Perşembe günü ütü satışının olacağını düşünüyoruz A yüz bir'de. Bir başka ürünümüz ise dikdörtgen saklama kabı altılı olarak set olarak satılıyor. Küçük, orta ve büyük segmentleri mevcut. Bu ürünün de hayatı kolaylaştırıcı olduğunu söyleyelim. Bu ürünün de yine yorumlarda hanımların A yüz bir'den çokça istediği ürünler arasındadır. Bu ürünün de yine on iki Kasım iki bin yirmi Perşembe günü A yüz bir'de satışa sunulacağını düşünüyoruz. Fiyatı ise çok pahalı olmayan en fazla on beş yirmi lira civarında olacağını düşünüyoruz.
Sıradaki ürünümüz ise yine saklama kaplarından geliyor. Bu kap setlerinin de biz satışa sunulacağını düşünüyoruz. Gördüğünüz gibi kahvaltıları koyabileceğiniz üçlü, dörtlü, ikili olarak karşımıza çıkıyor. Toplam üç, yedi, sekiz, dokuz parça olarak set saklama kabı satışa sunulacak. Bu ürünün de yine uygun fiyata on iki Kasım iki bin yirmi Perşembe günü A yüz bir'de satışa sunulması ihtimali yüksek ürünler arasındadır. Son ürünümüze bakacak olursak yine yorumlarda hanımların çokça istediği termos. Normal uygun fiyatıyla satışa sunulacağını düşünüyoruz. Ortalama otuz beş lira civarında olacağını belirtmekte fayda var. Hem ürünün litre hacmi hem de özellikleriyle bu ürünün de on iki Kasım iki bin yirmi Perşembe günü A yüz bir'de satışa sunulacağını düşünüyoruz. Evet, bugün on iki Kasım iki bin yirmi Perşembe günü A yüz bir'de satılacak ürünleri sizlerle paylaşmaya çalıştık. Siz de ileriki zamanlarda A yüz bir'e gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.